Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Helix Crush oynayacağız. Ee, arkadaşlar Helix Jump'ı bilenler e, bunu da bilirler. Yani bu meyveli ve kekli olanı. Ee, şimdi bunu oynayacağız arkadaşlar. Ben bayağı bir oynamıştım. Burada hatta göstereyim, meyvelerde bayağı geldim elmaya. Ee, karpuz var, sonra kivi var. Bu e, limon değil ya. Limon mu? Limon olabilir arkadaşlar. Yeşil limon olabilir. Avokado, ejder meyvesi, ananas, portakal. Şimdi bunu elma diye düşünüyorum. Belki elmadır, belki de başka bir şey, yani bilmiyorum bunu. Ha, elma bu, bu başka bir şey. Burada arkadaşlar kekler var. Bunlar meyveler, bunlar kekler. Bunlar ise e, sebzeler arkadaşlar. İsterseniz sebzelerden gidelim. Bakın kekleri de göstereyim. Bundaydım ben kek olarak. Kek oynayalım. Böyle bayağı kolay bir oyun arkadaşlar aslında. Yani böyle stres atıcı diyebilirim. Sadece ben de biraz kasıyor video çektiğim için ayrıyetten. Ama ee, siz illa video çekmezsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar yanmam büyük bir veriyor sürekli. Ve ben şu, yine yandım. E, ve ben şu an e, video çektiğim için kasmasını istemiyorum açıkçası. Bunun şarkısı da var. Onu açayım. Evet. Ha, meyvelerde vardı. İsterseniz meyvelere geçelim. Neyse bunu bir oynayalım. Yanınca meyvelere geçeriz. Oradan da bir güzel şarkı gelebilir efendim bu arada. Şimdi meyvelerden arkadaşlar ee, karpuzdan devam edelim. Tamamdır. Şarkı yok herhalde. Mecburen ben de bunun arkasına editle şarkı koyacağım. Ve bunun da yanacağımız yerlerde mavi. Diğerinde de mi maviydi? Hatırlamıyorum. Kafam error var. Ya bu ara zaten tam yanılacak ara ya. Neyse devam. Arkadaşlar bu arada e, istediğiniz oyunlar varsa Google Play üzerine oynayabileceğim. E, lütfen yorumlara yazın çünkü e, sizin izleyebileceğiniz video olması için sizin sevdiğiniz videoları çekmem lazım. Bu arada sesim çok kötü geliyor olabilir çünkü sabah ve e, kendimi daha toparlayamadım. Evet, üst, üstteki yanma şeyinden geçeceğim diye alttakinde yandım ya.
Bir de sessiz gidiyorum bazen arkadaşlar, sıkılabiliyorsunuz. Bakalım video kaç dakika? Wow, üç dakika bence gayet de güzel. Benim belli bir video şeyim var. Ah, yine yandım. Belli bir e, nasıl desem, meyveyi değiştiriyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü meyvelerle level atlamam lazım. Belli bir dakikam var yani video için. Sonraki kavun herhalde. Kavunun çekirdeklerine benziyor. Şurada gösteriyor arkadaşlar. İki kere daha kazanırsam o meyveyi verecek bana. Bazen takılıyor, düşmüyor. Aha, düştük. Ve öldük. Fark ettiyseniz arkadaşlar hiç reklam vermedi bu zamana kadar. Yani bir kere verdi. Cuk diye indik aşağı. Şimdi burada yanmam lazım. Çok güzel yanmadım ya. Bir de sabah olduğu için esneyip duruyorum arkadaşlar. Gözlerim sulandı şu an. O yüzden biraz göremiyorum. Bu arada ben devam ediyorum. Konuştukça ölüyorum çünkü. Şuradan inebilirim. Ya tam yerinde öldüm ha. Bir de ben riske girmeyi seviyorum. O yüzden. Ha, bu arada kuşlarım da bağırıyor ve onlarla ilgili bir video gel Ay, yanıyordum. Video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Yorumlar yazmak için vardır. Yanıyordum ha. Ya bak işte. Şu maviler jelibon olacak ya, sinirle onları yiyeceğim işte. İndik. Burada eskiden Helix Jump'ı ilk defa oynuyormuş gibi ilk defa oynuyormuş gibi olunca arkadaşlar sürekli yanıyordum. Yani abim hep kazanıyordu, geçiyordu. Ben hep yanıyordum ve çok sinirim bozuluyordu. Ay çok kötü bir yerden geçtim arkadaşlar. Ve son. Burası da kırılsın. Bir kere bir tane kalacak. Yeni top geldi ama bunu almak istemiyorum.
Wow. Arkadaşlar bu çok güzelleşti ve artık kavuna geçtim. İnşallah kavundur. Ses gelmiyor. Sesini kapatmıştım ben. Ayarlardan hemen açıp geleyim. Arkadaşlar açtım geldim. Şimdi geliyor. Bir sonraki çilek herhalde. Değişik bir şarkısı var ve burada susacağım arkadaşlar.
Rama, Rama, ma, ga, ga, ooh la la, what your bad romance, ra, ra, ah, ah, Rama, Rama, ma, ga, ga, ooh la la, what your bad romance. I want your ugly, I want your disease, I want your everything as long as it's free. I want your love.
Yandım arkadaşlar ve şarkı da kesildi. Şimdi devam.
I want your drama, the touch of the I want your little stupid kiss in the sand. I want your love, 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 love. I want your love. I want your love. Oh, kind of bad romance. Oh, kind of bad romance.
Yandım ya. Ya tam da bir tane kalmış. Bir tane engel kalmış.
Rama,
Yapacağım.
ooh la la, what your bad romance, ra ra.
Çok fazla yaptım. Evet. Bu sefer yanmak istemiyorum ve konuşmayacağım arkadaşlar.
I want your ugly, I want your disease. I want your everything as long as it's free. I want your love, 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 love. I want your love. I want your drama, the touch of the I want your little stupid kiss in the sand. I want your love, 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 love. I want your love. I want your love. Oh, kind of bad romance.
Ve arkadaşlar yaptım. Konuşmamaya çalıştım. Yeterince.
Kind of bad romance. Ra ra ah, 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 Rama Rama ma ga ga ooh la la. What your bad romance? Ra ra ah, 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 Rama Ga ga ooh la la, what about romance? I want your ugly, I want your disease. I want your everything as long as it's free. I want your love, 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 love. I want your love.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun diyorum. Çünkü bayağı uzadı. İsterseniz şarkıyı dinleyin. Ee, arkadaşlar siz, ben dememe gerek yok artık. Nerede gideceğimizi biliyorsunuz. Ee, yani yapacağınız işi biliyorsunuz. Burada arkadaşlar yüz on bir milyon içinde abone olduk. Ve ben devam ediyorum bu arada. Ee, arkadaşlar abone deyince işte abone olmayı unutmayın. Yani unutmak. Aşağıdan birisi bak abone olmadı arkadaşlar. <laughs> Şu anda biliyorum onu. Ve basketbol topu gibi sekiyorsun. Ve kazandık arkadaşlar. Ee, arkadaşlar dediğim gibi lütfen e, istediğiniz videolar, yani istediğiniz oyun videolarını yorumlara yazın arkadaşlar. Lütfen. Ve bugün de videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.